Değerli K G T V izleyicileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş bu hafta iç sahada Eyüpspor'la karşı karşıya geliyor. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Mehmet, ilk olarak sana maçla ilgili yorumlarını sorayım. Sen iki takımın kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Lig başından bu yana iyi bir grafik çizen iki takım karşı karşıya geliyor. Beşiktaş'a baktığımızda Avrupa maçlarından bu yana daha hiç mağlup olmadı ve güzel bir oyun sergiliyor. Tabii Trabzonspor maçı istisna, on kişiye karşı daha iyi oynayabilirdi. Eyüpspor'a baktığımızda ise Süper Lig'e yeni çıkmasına rağmen ortalamanın üzerinde bir futbol oynuyor. Yani Arda Turan eğer istikrarlı bir şekilde devam edebilirse ondan iyi bir teknik direktör olabilecek gibi gözüküyor. Oyun olarak baktığımızda Beşiktaş deplasmanı, Beşiktaş nasıl bir durumda olursa olsun her takım için zor bir deplasmandır. Tabii aynısı Beşiktaş için de geçerli. Çünkü dediğimiz gibi Eyüpspor puan ya da puanlar alıyor ama bunu güzel bir oyunla alıyor. Yani atıyorum sürekli defansı yatıp oyunu soğutup bir sıfıra yatarak almıyor. Güzel bir oyunla oynuyor ve öne geçmesine rağmen hücum yapmaya devam ediyor. Korkak bir futbol izlemiyoruz. Yani geçtiğimiz hafta mesela Kayserispor maçında iki sıfır önde olmalarına rağmen hala atak yapıyorlardı. Kayserispor maçı çevirmiş olabilir fakat benim burada söylemek istediğim şey şu. Şu andaki Anadolu takımlarına baktığımızda çoğu hücum aksiyonları almıyor. Yani skorun üstüne yatıyor. Fakat Eyüpspor hücum aksiyonlarını daha çok almaya cesaret edebilen bir takım. Ben mesela geçtiğimiz Fenerbahçe Galatasaray maçı videosunda şöyle demiştim. Artık Anadolu takımlarının üç büyüklerden puan alması çok zor. İşte Eyüpspor'da büyük takımları zorlayabilecek bir takım. Ben Beşiktaş karşısında aslında en çok bunu merak ediyorum. Çünkü ligimizde dediğim gibi büyük takımlardan puan alabilecek Anadolu takımları çok azaldı. Yani bakıyoruz Başakşehir, Trabzonspor, Eyüpspor. Bunların dışında puan alabilecek takım sayısı aslında çok azaldı. Eyüpspor'un ben ondan dolayı Beşiktaş karşısında puan alabileceğini düşünüyorum. Yani kesinlikle iki tarafta birbirini oyun olarak çok ezemez.
Ya senin de dediğin gibi Eyüpspor dört büyükler dışında en çok tehlike yaratabilecek bir takım ama Beşiktaş'ın da kadro kalitesini ele aldığımız zaman ben Eyüpspor karşısında çok bir kayıp olacağını düşünmüyorum. Tabii ki Eyüpspor da iyi bir mücadele verecektir ve bireysel anlamda da iyi oyunculara sahip bir takım. Ama yine de ben Beşiktaş'ın her halükarda bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Eyüpspor'un kadrosuna baktığımızda da çoğu oyuncu eskiden dört büyüklerde oynamış oyuncular. Yani bireysel anlamda iyi oyunculara sahipler. Arda Turan'la birlikte de Eyüpspor iyi bir ivme yakaladı. Arda Turan oyunculardan birebir olarak iyi verim alabilen bir isim. O da hem Türk futbolu adına hem de Galatasaray adına belki ileride gelecek vaat edecek bir isim.
Eyüpspor'un kadrosuna baktığımızda senin de dediğin gibi çok kaliteli bir kadroya sahipler. Zaten birinci ligdeki kadrosu Süper Lig seviyesindeydi. Yani Süper Lig'deki çoğu takımın kadrosundan iyiydi. Şimdi kadrolarını daha çok güçlendirdiler. Yani Pendikspor'un iyi futbolcularını kadrosuna aldı. Mehmet Thiam olsun, Fredrik Midtsjø olsun. Bunlar zaten büyük takımlarda da forma giymiş futbolcular ve kadro derinliği de iyi bir takım Eyüpspor. Yedekleri de çoğu Süper Lig takımda ilk on bir oynayabilecek seviyede isimler.
Mehmet, istersen muhtemel on birlere geçelim.
Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ın dört iki üç bir formasyonuyla oynamasını bekliyoruz. Kalede Mert Günok, sağ bekte Svensson, sol bekte Masuaku, stoper ikilisi Gabriel Paulista, Felix Uduokhai, öndeki ikili Al-Musrati, Gedson, ön üçlü Rafa Silva, Joao Mario, Rashica, en ileride de Immobile'nin oynamasını bekliyoruz. Eyüpspor'a baktığımızda dört bir dört bir formasyonuyla başlamasını bekliyoruz. Kalede Berke Özer, Defans dörtlüsü Caner Erkin, Lucas Claro, Robin Yalçın, Umut Meraş. Önlerinde Melih Kabasakal. Onların önündeki dörtlü Ahmet Kutucu, Samu Saiz, Fredrik Müsü, Emre Akbaba. En ileride de Mehmet Yan. Beşiktaş'ın Trabzonspor maçındaki sıkıntısı temposunu kaybettikten sonra geri yakalayamamasıydı. Ki bu diğer maçlarda da aslında biraz oldu çünkü Beşiktaş skor üstünlüğünü aldıktan sonra biraz daha garantici oynamaya başlayan bir takım. O maç için diğer bir sıkıntı Immobile çok etkisiz kalmıştı. Savic onu çok güzel durdurmuştu. Yani Immobile'yi marke ettiğinizde de Beşiktaş'ın hücum silahı çok azalıyor. Zaten Beşiktaş çoğunlukla Rafa Silva üzerinden atak yapan bir takım. Aynı zamanda Joao Mario'nun da Beşiktaş'ın daha tamamen hazır olmadığını geçtiğimiz maçta gördük. Ben ondan dolayı aslında bu maç biraz Semih Kılıçsoy'un da oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Semih Kılıçsoy kapalı defansları açmada daha iyi. Joao Mario daha çok paslarıyla öne çıkan bir futbolcuyken Semih Kılıçsoy hem hızlı hem driplingleriyle rakip takım defansını yıprattığı için Beşiktaş'a iki yönlü hücum katkısı sağlayacaktır. Çünkü zaten pas işini Rafa Silva halledebiliyor. Beşiktaş daha çok topu tek bir kişi üzerinden taşımada sıkıntı yaşıyor. Bunu daha çok sağ kanattan Rashica ve Svensson'la yapabiliyor. Geçtiğimiz maç Rashica da sol kanatta denenmişti. Fakat Svensson ve Rashica ikilisini bozmak da çok doğru değil. Çünkü iki futbolcu da dribbling yeteneği olan isimler.
Tabii Beşiktaş'ın kağıt üstünde kolay bir maç gibi gözükse de Eyüpspor'un da Süper Lig'de büyük takımlara karşı tehlike yaratabilecek bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor. Beşiktaş özellikle bu maçta Mehmet Yan, Ahmet Kutucu'ya dikkat etmeli. Çünkü ikisi de hem sprinter hem de fiziken güçlü oyuncular. Beşiktaş defansı bu iki oyuncuya dikkat etmeli. Onun dışında Beşiktaş eğer ki Eyüpspor'u orta sahada iyi marke edebilirse, ki Beşiktaş da bunu yapabilecek oyuncular sahip, Gedson ve Joao Mario gibi. Eğer ki Eyüpspor'u iyi marke edebilirlerse Beşiktaş'ın maçta işi daha da kolaylaşır. Zaten Beşiktaş'ın kadrosunun da Eyüp'ten kaliteli olduğunu düşündüğümüzde Beşiktaş maçı kadro kalitesiyle de kazanacaktır.
Onur, senden son olarak bir skor tahmini alabilir miyiz?
Ben maçın üç birlik skorla Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben Beşiktaş'ın bu maç puan kaybedebileceğini düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta Trabzonspor karşısında kaybedilmiş bir puan var ve bu da takımı ister istemez biraz yıpratacaktır. Ben bundan dolayı maçın bir bir biteceğini düşünüyorum. Onur, yorumların için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. K G T V ve Maraton Ayağı Instagram, YouTube ve TikTok hesaplarını sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek K G T V ile kalın, hoşça kalın.